Bilgisayarların sadece modern çağın icadı olduğunu mu sanıyorsunuz? Tekrar düşünün. Bu, İsa'dan önce yapılmış bir bilgisayar. bin dokuz yüz bir yılında Yunanistan'ın Antikythera adası açıklarında bir batıkta bulundu. İlk başta sadece paslanmış bir metal yığını sanıldı. Ama arkeologlar içine baktıklarında şok oldular. Bu taşın içinde bir saat gibi işleyen en az otuz adet karmaşık bronz dişli gizliydi. Bu bir analog bilgisayardı. Peki ne işe yarıyordu? Güneş ve ay tutulmalarını önceden tahmin ediyor, gezegenlerin konumunu hesaplıyor, hatta antik olimpiyat oyunlarının tarihlerini bile takip ediyordu. İşin en korkutucu yanı ne biliyor musunuz? İnsanlık, bu kadar karmaşık bir dişli sistemini tekrar yapabilmek için tam bin yıl beklemek zorunda kaldı. Bu teknoloji o dönemde nasıl var oldu? Hala tam bir sır. Sizce bu teknoloji kayıp bir medeniyetten mi kaldı, yoksa uzaylılar mı? Yorumlarda buluşalım. Daha fazlası için abone ol.